Tanışmamızın şerefine.
Şerefe. Emir, biraz kendinden bahsetsene.
Vallahi Nil, ben kendinden bahsetmekten hoşlanan erkeklerden değil. Karşımdaki kadını dinlemeyi daha çok severim.
Plazada çalışıyorum.
Otomotiv sektöründeyim. <laughs> Nelere bindim nelere.
Alışveriş yapmak uzun uzun hiç sevmem.
Kitap okurum.
Gözlerim ışıkta yemyeşil oluyor.
Kedileri çok severim.
Maç izlemeye bayılırım.
Çok spor yapıyorum. Tuvalet ne tarafta sen görebildin mi? Ben sanki girerken koku da bu taraftan geliyor. Burası mı acaba?
Peki evlilik hakkında ne düşünüyorsun? Çocuklar falan?
Hey! Oh! Sus sana! Hoş derler adama. İlk buluşmanın ne çoluğu ne çocuğu ya? Çocuklar ne kadar güzel. Ha, sen neyden bahsediyorsun ya? Eğer biraz şanslıysak ilk buluşmanın ardından eve gideceğiz. Çatır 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 çatır. Bunu bildin mi? Ha, bunu bildin mi? Bunu bildin mi? Oh! İşte bunlar olacak. <laughs> Üstelik bu bir ihtiyaç. Biz erkekler fizyolojik olarak sizden farklıyız. Bak, buralar hep şişiyor. Bilimsel bir şey bu. Bunu ben demiyorum. Ansiklopedi diyor. Seks, seks, yine seks. Biraz penis, yine seks. Eğer niyetin evlenip çoluk çocuğa karışmaksa çok yanlış yerdesin. Yumurtaların hepsi çürüyecek. Garson, hesap. Fikrin değişirse ara. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Kim böyle şahane tatlı bir yuva istemez ki? Aile, çocuklar. Sen biraz ilişkide ciddi bir şeyin peşindesin gibi. Biraz ha, kovalıyorsun sanki bu işleri.
Ben mi? Ay yok canım, ne alakası var? Ben asla evlilik peşinde koşan kadınlardan değilim. Asla. Hem ben daha 28 yaşındayım. Yolun başındayım. Küçücüğüm. Ben evlilik değil, eğlence peşindeyim.
Aynen. Hem ne demişler? Akışına bırakmak lazım. Bırakalım gitsin.
Ne sırıtıyorsun lan? Göt! 30 yaşındayım ben. 30. Biyolojik saatim alarm veriyor. Al tut. Koca, koca, koca! Tabii ki ciddi bir ilişki peşindeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Son 7 ilişkimin hepsinde ya terk edildim ya aldatıldım. <laughs> Tam 8 yıl, 4 ay, 16 gün, 2 saattir hayırlı bir kısmet bekliyorum. Bir kez sözlendim. O da en yakın arkadaşımla evlendi. Onları ilk gördüğüm yerde öldüreceğim. O yüzden sakın benimle gönül eğlendirmeye kalkma.
Nil, yemeğin üzerine bir tatlı meyve bir şey söyleyeyim mi? Ne söyleyeyim?
Aa tabii olur. Ah, senin en sevdiğin meyve ne?
Mavi yalanlar.
Şeftali. Şeftali. Senin?
Muz.
Ve mavi yalanlar dolanlar etrafından dolanma.